Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Bu or çocuğu, buna da bir şey diyemeyeceksem artık yazıklar olsun. TikTok'ta jeton kazanabilmek için kendi öz kızını kameralar önünde canlı yayında oynatıyor. Resmen kendi öz kızını pazarlıyor abi. Bir de o canlı yayında pis pis yazan erkekler. Allah hepinizin belasını versin lan. Tabii şimdi herkese aynı keseye atmıyorum. Çünkü o canlı yayın esnasında o baba denilen p***nge cevabını veren insanlar olmuş zaten. Ama bir insan, lan insanla diyemiyorum ben bu o çocuğuna. Kendi öz kızını nasıl pazarlar abi? TikTok'ta canlı yayın açmışsın, jeton kazanabilmek için yapmadığınız bok yok. Dediğim gibi orada chatte haddini bildiren insanlar da olmuş. Ne yapıyorsun sen orada, nasıl bir babasın demişler. Şerefsiz, ahlaksız, namussuz. Böyle yazan insanlara hakaret, küfür edip engelliyormuş. Böylelerini sokağa çıkaracaksınız, ıslata ıslata, yağlıya yağlıya, eşek sudan gelene kadar döveceksiniz. Bayılta bayılta abi. Kendine geldiğinde vuracaksın kırbacı ama. Kız daha on altı yaşında. O şahıs kızını kameralar önünde oynatıyor ve insanlardan para istiyor. Dünyanın boku çıktı artık. Neyse ki güzel bir haber var. Baba tutuklanmış. Kız da devlet koruması altına alınmış. Allah herkese hayırlı evlat nasip etsin diye hep diyoruz. Ama Allah evlatlara da hayırlı anne ve baba nasip etsin demeyi sakın unutmayalım. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Allah'a emanet.